Üniversiteye ve iş hayatına hazırlanan gençler, meslek seçiminizi tam 12'den vurmaya hazır mısınız? Bölümler ve meslekler hakkında en güvenilir ve en doğru bilgiler Akıllı Tercih Meslekler Antolojisi'nde. Her yıl milyonlarca öğrenciye rehberlik hizmeti veren ve en çok izlenen eğitim programı olan Akıllı Tercih, bölümleri mercek altına alıyor ve doğru meslek seçiminin kapılarını aralıyor. Hangi bölümde hangi dersler bekliyor? Bölümlerde okuyacaklarda aranan nitelikler. Staj ama ne zaman? Bölümlerle ilgili çarpıcı istatistikler. İş hayatının profesyonellerinden kariyer tüyoları. İddialıyız. Meslekler Antolojisi ile işsiz kalma korkunuza son vereceksiniz. Popüler bölümler, geleceğin sektörleri ve tabii ki vazgeçilmeyecek meslekler. Gençler soruyor, uzmanlar yanıtlıyor. Üniversiteye ve iş dünyasına en doğru şekilde hazırlanmak ve akıllı tercih yapmak için Akıllı Tercih Meslekler Antolojisi TRT Haber ekranlarında.